Öyle bir yiğit ki alemi İslam'ı aziz eyleyecek. Mağlubiyetini zafere tebdil edecek. Budanmış olan ve içine kurtların girdiği İslam ağacı tekrar yeşerecek. İslam sancağı Hazreti Peygamber'in müjdelediği gibi Konstantiniye'ye uzanacak. Oradan cihana yayılacak. Mümin, Hristiyan, Yahudi, herkes gölgelenecek. İslam'ın ab-ı hayat pınarından kana kana içecekler o ağacın altında.
Ben de Şeyh Muhyiddin'i buraya getiren sebep nedir diye düşündüm. O yiğitten söz et bize. Söz et ki duamız onunla olsun. Büyüklerin himmeti ona rehber olsun. İslam'a zafer getirecek, bu mukaddes emaneti yüklenecek kişinin vasıfları ne olacak?
Müslümanların emanetini yüklenecek kişi önce akıllı olacak. Lakin aklı kurnazlık olarak bellemeyecek. Bakınca feraset nuruyla bakacak. İyi ile kötüyü karanlık gecede ayırt edebilecek. Merhametli olacak. Lakin merhameti acımakla sınırlı zannetmeyecek. Adil olacak. Mülk ve iktidar adalet üzerine kuruludur buyurdu Hazreti Ömer. Bilecek ki Allah'a hakkını teslim etmeyen adalet zalimliğin ta kendisidir. Bileği cesaret timsali olacak. Cesur olacak. Fakat bilecek ki en büyük cesaret öfke ve şehvet anında nefsini tutmaktır. Eline, diline ve beline hakim olmayan hükümdar olamaz. Affetmek şiarı olacak. Kavgası hak için olacak. Mülkü bir emanet olarak üstlenecek. Yönettiği insanların yaşlılarını babası, gençlerini kardeşi, küçüklerini de evladı gibi görecek. Ümmetin imamlığına talip olacak insan bu ehliyete haiz olmalıdır. Ey salihler cemaati! Ümmet böyle birini bekliyor. Çekilen sıkıntılar onun müjdecisi. Seher vaktindeyiz sanki. Sabah esintilerini duyuyor gibiyiz. Seher vakti, yani sabaha en yakın karanlık vaktimizdir bizim.
İşleri ehil olana veriniz. Emaneti sahiplerine teslim ediniz. Elbette ki duamız böyle bir yiğitle olacak. Kimdir peki bu yiğit?
Kayı boyundan Ertuğrul ve Allah'ın izniyle onun neslinden gelecek koca bir salihler olur.